Evet arkadaşlar merhaba, bugün GTA Vice City oynuyoruz. Ben Emirhan. Önce bir Ammu-Nation'a gideceğiz. Ondan sonra da bugün Diaz'ın görevini tamamlarım herhalde. Diaz biter. Diaz'dan sonra bir şey açılmazsa da A'daki görevi yapmaya çalışırız. Efsanevi görevi yapmaya çalışırız. Yani yaparız diyemeyeceğim çünkü boğazım da ağrıyor arkadaşlar. Bugün çok konuşamayacağım. Gerçekten çok ağrıyor boğazım ama bayağıdır GTA Vice City videosu gelmiyor diye GTA videosu çekmeye karar verdim bugün. Böyle bir de body armor alalım. 541 kurşun falan. Atla abi, Diaz'a gidiyoruz. Diaz'ın görevi bayağı bir zor. Bayağı bir çatışmalı bir görev. Bu sefer yaparım inşallah. Arabayla gideceğim. Arabanın arkasına pusacağım. Oradan adamları alacağım teker teker. Başka türlü olmuyor çünkü. Eğer ölürsek param kalmayacak. Ey yarabbim. Ben Diaz'ın yerine nasıl gideceğim? Arkadaş Diaz'ın yerine başka gitme yolu yok ki. Ya açılsın artık be. <clears throat> Yüzde kaçı bitmiş? Bunun başında bakalım bir. %7'si bitmiş oyun bugün. %10'u, %15 falan biter. İnşallah yani bitirmeye çalışırım. Hop hop hop. Sakin yani. Şuradan şöyle gidiyoruz ve Diaz'ın yerine geldik neredeyse. Geldik sayılır yani. Diaz'ın orada da Infernus'u alacağız, gideceğiz. Allah'ım ya Rabbim. Döndük dolaştık çarptık ya. Şöyle şuradan gidelim. Hemen görevi alalım. Görev ne böyle?
Ben bu görevi yapmıştım diye hatırlıyorum. Tekrar yapalım. Yani yapalım abi. Sorun değil yani. Sıkacağız işte böyle adamları. Adamları sıkıyorduk. Bayağı bir zorladı bu görevde beni. Şöyle bakıyoruz falan etrafa. Adam atladı. Sıkarım ama sana. Ne atlıyorsun? Hiç alamadım. Ala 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 ala. Sık. Burada da değiliz. Heh. Şimdi çatışmanın alası var burada. Bu görev kötü oynadım. Onu da patlatalım, şekil olsun. Sen de abisi ya. Adam kalmadı. Şöyle alalım adamları. Sen de öyle abisi ya. Adam bak, adam bir ok aldı, ölmedi. Şimdi burada öldüreceğiz. Sonra Lance bizi artık eve bırakacak. Biz kendimiz kapışacağız adamlarla. Sıkamadım bir türlü adamla. Uf, helikopterin canı bayağı az kaldı. Heh. Tamam, şimdi biz kendimiz kapışacağız. Yine bir şuradan bir taramalar.
Emaneti çekelim. Şuradaki adamı bir... Dur dur sıra sıra. Oğlum sıra sıra gelin be. Sanki hepiniz Allah'ım yarabbim. Bugün çok büyük hatalar yapıyorum. Şurada adam var. Can götürmedi. Lens de yamuk yumuk helikopteri kullanarak geliyor yanımıza. Böyle abi gidelim. Evet, misyon basit. 2000 lira da çıkaladık. Tekrar gir abi. Asıl işte bu görev. Gerçekten bu görev zor. Evet. Botu alacağız da. 99 orada var. Şurada 615 kurşunumuz var. Güzel. Hatta abi Infernus'a basalım gidelim. Şuradan şöyle bir çılgınca çıkalım. Şunu inşallah yaparım yani. Yapamazsam çok üzülürüm. Abi canım full. Ya şu fotoğraf çekimlerini hiç sevmiyorum. Artık biz de o fotoğraf çekimi. Artık bize de fotoğraf çekiyorlar. Eskiden çekmiyorlardı. Şöyle Allah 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 adam da ezdik. İşin kötüsü polis de geliyor. Polis gelince de gerçekten zor oluyor. İkisi birden dalıyorlar bize tak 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 tak. Yani gördünüz. Hemen dalıyorlar. Sıkacağım şimdi ki. Şöyle taramalıyla.
Bunlar da bayağı zorluk çıkarıyor abi. Tamam. İndirir indirmez. Adamlar geliyor, inşallah yapacağım bu sefer. Haydi bismillah. 3 levellikte polis var peşimizde. Yani bu sefer güzel oynadım. İlk yapışımda güzel oynayamamıştım. Şunu da teslim edelim. Kullanmak da bayağı zor. Şöyle şuraya da teslim edeceğiz. Teslim de ettik. Oh ne güzel. Bu görevi de tek de yaptım. Of, 4000 lira çok güzel. Direkt Diaz'ın görevini yapacağım. Oha maşallah. Şimdi Diaz'ın oraya nasıl çıkacağız? Onu da bilmiyorum. Heh. Şuradan. Hani görev? Allah. Dur bakayım, telefon çaldı. Rahat aldık bu sefer. Arkadaş labirent yapmış adam ya. Adamlarda silah var. Dokunmayacağım o adamlara. Oho kaybolduk. Oğlum buna be. Ova sniper. Abi çıkış nerede ya? Uf.
Bitiriyorum. Hemen çıkayım. Görevi bitireceğim. Bugün bu görev hadi bir kerelik kısa yapalım bir programda. Yani hepsi uzun uzun. Hem upload az olur. Hem de bugün bir video daha çekmeye zaman bulurum. Hadi abi. Ha, çıktık herhalde. Çıktık mı? Çıksana beton be. Ya her şeyi yapıyor. Polislerle çatışıyor. Bir şeyden çıkamıyor ama. Beceri ister arkadaş bu. Evime gideceğim. Sevimi yapacağım ve bu programı burada bitireceğim. Çok uzun tutmak istemiyorum bu programı. Bugün ikinci videoyu da çekerim. Infamous'lar atlayalım gidelim bakalım. Yani Diaz'ın ikinci görevini. Diaz bitecek herhalde, yani 2, 3, 4 görev yaptım Diaz'dan. Bakayım bir %8 var ve evet, yani güzel gidiyoruz, evet. Bir şey daha bitirdik. %8 bitti. Yani bugün bir program daha çekerim ben. Hop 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 hop. Sakin. Hop. Artık alıştık sanki, yavaş yavaş. Alışıyoruz. Kapı gitti. Of. Tam alışıyoruz dedim, araba gitti yani. Çok güzel araba parçalamada bir numarayız maşallah. Nerede bu be? Şöyle. Bitti. Dur bir dakika. Bir dakika geldim eve. 6138 liramız var. Artık geri kalan da yürüyerek gideceğim. S'mizi yapalım ve silah ver bana.